Merhaba, ben DenizCan. Bugünkü yayında evliliğini uzun yıllar sürdürmekte kararlı olan ve evlilikten vazgeçmek istemeyen kişiler için mutlu bir evliliği sürdürmek ve iyi bir eş ilişkisi için hangi kişilik özelliklerinin ve hangi yanların gelişmesi gerektiği üzerinde duracağız. Şimdi ve burada yaşamınızı daha iyi ve daha güzel olana taşıyacak olanı öğrenmeye ve öğrenerek hayatınızı güzelleştirmeye hazır mısınız? Başlayalım o zaman. Uzun yıllar birlikte olmak, hayatı paylaşmak için kurulan ilişkilerin çoğu zamanla yıllar içerisinde e, sürmeyebiliyor ve birçok ilişki de aslında ayrılık istememekten kaynaklı olarak sürmeye devam ediyor. Fakat ruhsuz, cansız bir hal alıyor. Eşler birbirlerini seviyorlar ama eş olarak birbirlerine olan tatminleri düşüyor. Ayrılmak istemiyorlar fakat o ilişkide tam olarak istedikleri gibi gidip onların yaşamında ilk başladıkları, ilk kurguladıkları, ilk hayal ettikleri, ümit ettikleri sevgiyi, bağlılığı, şefkati onlara yaşatmaktan uzak bir noktaya gidiyor. Buna sebep olan e, durumlar aslında hayatın kendi içinden gelen şartlardan dolayı oluyor. İşte çocuklar oluyor, çocukların sorumluluğu, kendi kişisel kariyer sorumluluğu, evin idaresi, mali kazançlarla ilgili e, sorumluluklar özellikle e, yıpratıcı olabiliyor. Gelecek için yatırım yapma, emekliliği düşünme, o zaman için işte e, belki bir sigorta parası biriktirme, bir kenara para koyma isteği, yerleşilebilecek daha farklı bir ev arayışı gibi şeyler, yani daha rahat, daha konforlu bir yaşlılığa yönelik yatırım yapma konusundaki tasarrufa gitme, e, işleri, güçleri, eşleri birbirinden ortak amaçlar için hareket ediyor olsalar bile uzaklaştırıyor ve bu da o birbirini seven ve evliliği sürdürmek isteyen insanlar için birazcık zorlayıcı bir durum yaratıyor diyebiliriz. Oysa gerçek olan bir şey var. O çocuklar hepsi bir gün birer yetişkin olacaklar ve evden ayrılacaklar. Ve kariyer ve yetenek e, alanlardaki başarı bir gün elbet emekliliğe doğru gidecek. Emeklilik hayalleri, beklentiler bir gün yaptığınız kadarıyla e, gelecek ve sağlığınız, bugün yaşadığınız sağlıklı koşullar ne kadar nitelikliyse, sağlıkla ilgili e, yatırımlarınız ne kadar güçlüyse onlar da gelecekler. Ve e, bugün önemli olan, bugün gelecek için yatırım yapmaya çalıştığınız her şey bir gün tamamlandığında yine yanınızda eşiniz olacak ya da eşiniz olmasını isteyeceksiniz. İşte o zamanlarda, o zamanlara doğru giderken eşinizle kurduğunuz ilişkide bazı özellikleri, bazı yanları hiç eksiltmeden sürdürüyor olmanız e, gerekiyor. Bugün bunlara bakacağımızı söyledim. Bunlardan e, ilki derin bağlanma. Bir evliliği sürdürebilmenin aslında en büyük e, gücü tutkulu sadakat diye düşünüyorum. Ancak bu şekilde uzun yıllar ihmal olmadan, vazgeçmeden, e, ilişkiyi eskitmeyen, yıpratmayan derin bir bağlanma ile ilişki tutkulu sadakat içerisinde büyüyüp gelişip ilerleyebilir. Derin bağlanmanın ilişkinize getireceği olumlu katkının başında ise en başında tabii ki seksüel sadakat gelir. Eşlerin birbirlerini aldatmaması, bütün yaşamdaki tempoya, bütün ağır sorumluluklara ve bugünün içerisinde yaşanan gerginliklere, bazen birbirlerine olan e, yansıtılan gergin tutumlara rağmen bu sadık tutkunun eşe dönük kalması ilişkinin kalitesi ve güven duygusu için e, oldukça önemli bir anlam taşıyor. Bunun anlamı sadece e, başka bir eş seçip eşinizi aldatmak değil. Aslında e, düşünceleriniz de burada devreye giriyor. Yani e, sadakat, o derin bağlanma her zaman ve her zaman eşinizle ilgili düşüncelerinizde e, ortaya çıkıyor. Bu anlamda da e, eşinize yönelik olan düşünceleriniz sevgi ve şefkat içerdiği doğrultuda siz ona sadık kalıyorsunuz ve tutkulu oluyorsunuz.
Bu konuda da, e, kendi eğer ki böyle bir uzaklaşma hissediyorsanız, bağlanma duygunuzda bir azalma hissediyorsanız, eşinizle ilgili olan, e, düşüncelerinizin aranızdaki aşka ve sevgi bağına ne kadar sadık olduğu üzerinde, e, durup düşünmenizde bence fayda var. Burada diğer ikinci özellik ise mükemmel olmadığını kabul edebilmek. Hepimiz insan olduğumuza göre herkesin eksikleri var, başarısızlıkları var. Herkes hata yapar. Herkes hatalarından öğrenir ve yeniden dener. İnsan olmanın getirdiği bu hal ile güzel bir evlilik için, e, kabul etmek gereken yan mükemmel olmadığınızdır. Evet, eşinize karşı hata yapabilirsiniz ve en büyük farkındalık aynı zamanda eşinizden üstün olmadığınız bilinci ortaya çıktığında yaşanacaktır. O zaman kendinize hatalarınızdan dolayı rezil olmuş, hatalarınızı gizlemeniz ve saklamanız gerektiği düşüncesinden de uzaklaşırsanız ve eşinizin yaptığı, e, mükemmel olmayan davranışlarda onu yargılamaktan uzaklaşabilirsiniz. E, böyle eğer ki siz de hani derin bağlanmanın sonunda da, e, düşünsel sadakatten bahsetmiştim. Şimdi insanların mükemmel olmadığından bahsediyorum ve içinizde böyle, e, azıcık azıcık eşinizi, e, böyle birazcık daha küçümseyici, biraz daha kusurlu ve hatalı gören bir yan olduğunu fark ediyorsanız ve aslında bunun gerçekle uyumlu olmadığını da düşünüyorsanız bu konunun içinden çıkabileceğiniz, e, size basit ve sıklıkla kullanabileceğiniz bir egzersizi hemen şimdi önerebilirim. E, bu şu şekilde yapılıyor. Bir kağıt kalem alıyorsunuz ve biraz üstüne düşünüyorsunuz. Onun sizden iyi olduğu üç tane özelliği yazıyorsunuz. Artık akıllı telefonlar var. Böyle, m, S M S kısmına falan da ya da not kısmına falan da yazılabilir. Ama yazmak burada daha sağlıklıdır. Sadece zihninizden geçirmekte. Bilmiyorum, tam olarak şu anda açıklayamayacağım bir şekilde yazdığınızda her şey daha rahat ve kolay bir şekilde oturuyor. Bu egzersizi, e, birisine karşı böyle bir tutum geliştirdiğinizde de yapabilirsiniz. Hayatınızın farklı yönlerinde de kullanabilirsiniz. Ama biz şimdi sağlıklı ve nitelikli bir evlilik için, e, diğer özelliklere bakalım. Neler olması gerekiyor bizde? Affedici olabilmek çok önemli.
Hataların, e, yapabildiğiniz kadar sizin de hatalı yanınız olduğu, e, eşinizin de hatalı yanları olduğu, mükemmel olmadığını, e, kabul ettiğinizde ve bunun aranızda bir ast üst ilişkisi, bir nitelik farklılığı yaratmadığını fark ettiğinizde aslında eşinizin yapacak olduğu hataları, bazen sizi kızdırabileceğini, bazen sizi kırabileceğini, onun da bazen küçümseyici olabileceğini kabul etmiş oluyorsunuz. Çünkü o da bir insan nihayetinde. O da sizin benzeri davranışlarınız içerisine girebiliyor. Bu nedenle de, e, mükemmel eşi aramaktan, yani işte beni kırıyor, beni kızdırıyor, beni aşağılıyor demektense tabii ki bunun çözüm yollarını araması gerekiyor kendisinin de sizin de ortak bir paydada ilişki yürütebilmeniz için. Ama birazcık affedici olmanın, birazcık sabır ve şefkat özelliklerini kendinizde geliştirmenizle ancak iyi bir evliliğin mümkün olduğunu, ımm, söylemek gerekiyor. Çünkü işin gerçeği bu. Ve bütün bunların zamanın geçmesiyle beraber ilişkiyi güçlendirici, e, durumlar yarattığının farkında olmanız gerekiyor. Yani siz bunları yaşadıkça ilişkiniz zaman içerisinde demlenecek, ilişkinin içine birbirinizle ilgili bakışlarınız, e, farkındalıklarınız, düşünceleriniz, güven duygunuz, sadakatiniz yerleşecek, e, ve onlar ilişkiyi güçlü ve ayakta tutacak ve, e, yani burada yine mükemmelliğe gideceğiz. Her şey ilk başından itibaren mükemmel olmayacak. İlişkinizdeki mükemmelliğe zaman içerisinde birlikte yaşayarak, birlikte deneyimleyerek ulaşacaksınız. Evliliğinizin ilk yıllarındaysanız ve evliliğinizde bazı çatışmalar yaşıyorsanız da bu farkındalığı cebe koymanız, e, çok iyi gelecektir. Çünkü doğru yerde, doğru yaklaşımla, doğru müdahalelerde birbirini seven insanların ilişkilerinin güçlenmemesi, onların kopması diye bir durum söz konusu değildir. Önce bunun farkındalığını bütün eşlerin yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Ve tabii ki bir ilişkin olabilmesi için burada hemen diğer özelliğe geçeceğim. Konu çok güzel geldi. Zamanı birlikte geçirebilmekten bahsetmek gerekiyor. Hani zaman ilişkiyi güçlendirecek ya, siz o zamanı ne kadar çok birlikte geçirirseniz, birbirinize zaman içerisinde, geçirdiğiniz zaman içerisinde anlamlı ve değerli hissettirebilirsiniz. Bu nitelikli zaman geçirmenizi sağlayacak ve işte o zamanla biriken şeylerin de daha kaliteli, daha güzel olmasına yardımcı olacak.
Bir diğer özelliğe geçelim. Dürüstlük ve güven. Eşe olan güvenin yüksek olması uzun, sağlıklı bir evliliğin en iyi yanı, en iç açıcı yanı, en olmazsa olmazı, en şart olanı diyebiliriz. Bunun için de burada da sadece aldatmadan ya da işte tek kişiyle sadık bir ilişki sürdürmekten bahsetmiyorum. Burada ki güven için karşınızdaki kişinin dürüstlüğünde görmeyi aradığınız başka şeyler olduğunu biliyorum bu duyguyu yaşayamayanlar için. Ve karşınızdaki kişi de sizin dürüstlüğünüz ve güveninizle ilgili bazı e, muğlaklıklar yaşıyorsa, sizi bu konuda sorguluyorsa, o zaman yapmadığınız ne biliyor musunuz? Hatalı olduğunuzda ben hatalıyım diyememeniz. Hatalı olduğunuzda hatanızı kabul etmeniz, kırdığınızda kırdığınızı kabul etmeniz, bu sizin dürüst olduğunuzu gösterir. Ama siz hatanızı, kırgınlıklarınızı, yarattığınız kırgınlıkları, kızgınlıkları karşı tarafı manipüle ederek, karşı tarafı suçlayarak, eleştirerek, hatayı onda görerek geçiştirmeye çalışıyorsanız ki bunun altında genelde karşınızdaki kişiyi kaybetme, ilişkiyi kaybetme korkusu yatar. İşte tam da bunları taktiksel yaklaşımlarla değiştirmeye çalışırken kendinizi karşıdaki kişiye kapatmış oluyorsunuz ve o duygu alışverişini kesiyorsunuz. O zaman da karşınızdaki insan sizin bu duygu alışverişinden çıkıp daha farklı kendi içsel korkunuza bağlı kalarak bir taktik içerisine girdiğinizi fark ediyor, sezinliyor. Bu da güven duygusunu zedeliyor. Bu anlamda evliliklerde açık iletişim kurmak son derece önemli ve değerli bir şey. Ve tabii ki evliliğin uzun yıllar boyunca birlikte sürmesi için ortak ilgi alanlarınızın olması gerekiyor. Bu bütün yaşamın e, koşuşturması, ağır sorumluluğu içerisinde geliştirmeniz gereken, özellikle dikkat etmeniz gereken bir yan. Burada ortak bir zevkiniz yoksa birinizin hoşlandığı bir şeye diğerinin gelmesi, diğerinin hoşlandığı bir şeye diğerinizin gitmesi ve ortak bir aktivite, ortak bir eğlence alanı mutlaka ve mutlaka kurgulamanız gerekiyor. Bu olmadığı sürece evlilikteki paylaşım, bir de düşünün ki hayattaki günlük işler geliyor, işte o ağır en başta bahsettiğim sorumluluklar geliyor, çocuklar geliyor. E bir de mutsuzluklar var. Dışarıdaki insanların artık çok sık yaşadığımız ve kabul ettiğimiz işte o kötücül yanları, çıkarcı yanları, saygısız yanlarıyla da karşılaşıyoruz hepimiz. Bunlar da geldiği zaman insanların birbirlerine zaten kendilerini özel hissettirme kapasitelerinde bir düşüş olduğundan, e, işin sosyolojik kısmından evliliklerin nasıl etkilendiğini bu yönde buraya doğru da bahsedebiliriz. Bunlardan etkilenmemek için işte hani o birebir özel zamanı her zaman ayırmaya çok fazla Zaman ve mümkünat olmadığı için şayet eğlenebileceğiniz ortak bir alan geliştirebilirseniz bu sizin ilişkinizin iyi, güzel ve nitelikli bir şekilde sürmesine ve birbirinizle yaşadığınız duygusal bütünlüğün, duygu alışverişinin de devam etmesini sağlayacak. Çünkü aynı anda keyif alıyor olacaksınız yaptığınız bir şeyden. Aynı anda mutluluk duyuyor, aynı anda gülüyor, aynı anda eğleniyor olacaksınız. Ortak bir ilgi alanınızın olması uzun yıllar sürecek olan bir evlilik hedefiyle yola çıkanlar için çok çok önemli bir alan. Lütfen bu alanı ıskalamayın. Hani bu olmadan da biz seviyoruz zaten biliyoruz yetiyorla olmuyor. Ve e, bu kadar hani o kişisel sorumluluklardan şundan bundan bahsetmişken geliştirmeniz gereken diğer bir özellik de siz kendinizsiniz. Kendiniz olma özelliğini evliliğin uzun yıllar sürebilmesi için mutlaka ve mutlaka geliştirmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü her duygusal dalgalanmada hop diye ötekinin üstüne yıkılmadan, böyle akmadan, içimizden gelen o anki zihnimizdeki karanlık düşüncelerin yaratmış olduğu kasvetli kelimelerle sevdiğimizin, değer verdiğimiz insanın e, bize olan bakışını, kendi benlik algısını bozmamak için kendi duygularınızı kontrol etmeyi, dengelemeyi ve e, aşırı hassasiyet gösterdiğiniz alanlarda daha sakin kalabilmeyi öğrenmeniz evlilikte eşinize yaklaşımınızı da son derece etkileyen bir şey. Ve aynı zamanda tabii ki o eşin her zaman yanında olmayacağı zamanlar o kadar çok olacak ki bu alanlarda da işte kendi kendinize yetebilmeniz ve ilişkinin sağlıklı sun-, sürebilmesi için daha önceki yayında da bahsettiğim gibi kişisel sınırlarınızın, hayır deme yerlerinizin, noktalarınızın farkında olmanız yine sağlıklı bir ilişkiyi sürdürmeniz için son derece gerekli ve önemli. Bugünkü yayını toparlayalım artık. Bence güzel, sakin, böyle aslında güzel farkındalıklar sağlayan bir yayın olduğunu hissediyorum, düşünüyorum. O zaman aşk ile çıktığınız yolda ömür boyu birlikte olmayı kurguladığınız ilişkilerin gönlünüzden geçtiği gibi sürmesini, gelişmesini dileyerek bu yayını noktalıyorum. Bir sonraki yayına kadar aşk ile, sevgiyle kalın. Unutmayın, yaşam kutlama sanatıdır ve hayatta kutlanacak çok şey var.